Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Legendary Larry isimli bir oyun oynayacağız ve bakalım başımıza neler gelecek. Tamam. Başlayalım hadi. Şuradan git bebeğim. Şuradan git. Bakalım başımıza neler gelecek. Ya. Bu nasıl bir şey ya? Oğlum. Ha tamam. Şuradan git. O kontroller bayağı zor ya. Kontrolleri bayağı zor. Tamamdır yani. Sensitivity arkadaşlar 4'e çekin ya böyle oyunlarda. Böyle işinize yarayabilir yani. Kontroller bayağı zor ya. Oğlum zombi oyunu bu arada bu. Yani zombileri haklıyoruz. Ama oyun basit ya. Oyun çok basit. İnanın bana arkadaşlar, şu anda kontrollerle yani uğraşıyorum. Oyunun tadını çıkaramıyorum. Oyunu sadece deniyoruz arkadaşlar. Oğlum tavşan ne alaka? Tavşanın bu oyunda ne işi var? Aga kendi oyunumu yapmak istedim ya bir an. Yaparım ben. Bu ne? Bu ne arkadaş? Oğlum bu ne? Şuradan git. Şuradan git. Evet buradan. Tamam. Bu ne? Oğlum efektli mi efektli yapmayın ya bunu. Alt tarafı bir zombi yani. Ulan bu ne ya? Ya ben seninle ne yapacağım? Al. Dur dur dur. Dur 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 dur. Ya ulan ben ne yapacağım? Harika bir zombiyiz, yok ettik. Bu ne bu ne bu ne? Patladı ve bora açıldı. Şuraya gitmemizi istiyor. Oğlum kontroller bayağı zor ya. Ben kendi oyunumu yapacağım ya. Ben bundan daha iyi oyun yaparım. Kazandık mı? Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın be. Bu ne? Mesaj atıyorlar birbirlerine. <gasps> Her şeyi artık anladım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bak, bu ne?